Merhaba arkadaşlar. Evet, TÜPRAŞ hepimizi e, ters köşe yaptı. Hepimizi şaşırttı değil mi? Aslında ters köşe falan yapmadı. TÜPRAŞ yine teknik görünüm olarak e, düşüş trendinde, e, henüz bir toparlanma söz konusu değil bana göre. Neden? E, çünkü son bak işlem gününde işte Perşembe gününü tavan bile kapatmış olsa Cuma günü biraz geri verdi. E, bu bir haber kaynaklı. Haber kaynaklı yükselişlere e, odaklandığımızda bu e, haber, işte gaz olayı, Somali'deki gaz olayı yıllara dayanan bir e, Türkiye'ye girdisi olacak bir durum. E, ancak işte TÜPRAŞ'a bunun ne kadar hani faydası olur kısada diye sorarsanız yıllar içerisinde olabilecek şeyler. E, bu anlamda da bu anlamda da hani bizim piyasamız ne yaptı, ne yapıyor? TÜPRAŞ'ı alıyor, tavana götürüyor. Halbuki TÜPRAŞ'a tavana götürmesi için <clears throat> yani benim gönlüm ister ki TÜPRAŞ'ın çok güzel bir bilançosu gelir, e, çok güzel temettüler ödemeye de bunlarla tavana gitmesi. Yani küçük yatırımcının saldırması değil bu, e, küçük yatırımcının elindeki malı kaptırması, satması değil bu, falan filan değil bu. Nedir? E, işte bu haberin gazıyla bir anda işte BOFA deli gibi mal satarken, bir hafta boyunca deli gibi mal satarken, ne bir hafta, üç aydır, beş aydır mal satarken, hele hele son haftada TÜPRAŞ'ta sanki e, TÜPRAŞ batmış gibi mal satarken bir günde beş milyon mal sattı. E, Perşembe günü ne yaptı? beş milyon malı tekrar aldı, yerine koydu. Peki bu haberin gazıyla sadece işte e, BOFA'nın alımı, beş milyon alımı tavana götürmüş müdür? Elbette bu çok önemli katalizördür. Ama diğer şirketlerde, diğer aracı kurumlarda veyahut da e, iyi kötü traderlarda hep birlikte hücum etmişlerdir. E, e peki bugün kırmızı mum geldiğinde, cuma günü kırmızı mum geldiğinde iş nereye gider diye bakalım. E, şöyle bir teknik görünümüne bakalım. Yani e, burada ne var ne yok onu anlayalım. E, bakın işte şimdi en dip seviyeler, hani daha önceki e, yayınlarımızda da birçok defa konuşmuştuk. TÜPRAŞ'ta yüz yirmi üçlü seviyeler, şu seviyelerin yüz yirmi dört, yüz yirmi üçlü seviyelerin ciddi anlamda bir destek görevi gördüğünü, uzunca bir sürede yani e, Nisan yirmi beşten e, Mayıs yirmi beşe kadar belki bir aylık e, bir e, dönem içerisinde veyahut da işte yirmi günlük bir dönem içerisinde yüz yirmi üçlü seviyelerin, oraların ciddi bir destek olarak çalıştığını gördük. Ama ondan sonraki gelen satımlar, diyorum ya, hani delicesine e, yok öyle bir e, şey dünya. Adam TÜPRAŞ satmış gibi, şey batmış gibi, şuradaki mumları görüyor musunuz? Nasıl satıyor adam? beş milyon lotu satıyor işte. beş milyon lotun arkasından bir daha vuruyorlar. Öyle böyle değil. Hani zannedersin ki TÜPRAŞ battı. Hani kırmızıyı sevelim. Kırmızıyı bizim için. Şimdi sen alıp satmak derdinde değilsen, e, Oradan para kazanmak derdinde değilsen zaten ufak ufak eklemeye devam ediyorsun. E, blok alımlar için ideal yerler özellikle hani yüz yirmi üçlü seviyeler e, ciddi destek vazifesi göreken e, bir miktar buralar, ama esas blok alım yeri için de yüz on altı yüz yetmiş, yüz on altı seviyeler. Sen yüz on altı olmaz da yüz on yedi olur, yüz on sekiz olur, yüz on dokuz olur. Buralarda biraz daha alımlarını belki artırıyorsun değil mi? Hani temettü yatırımcısıysan. Ama alsat yapacaksan bak buradaki e, şey bile dönüşü gördüğü anda e, traderların da iştahının kabardığı yerler olur. Buralar hakikaten bir dip seviye olarak görülür. Buradan bir dönüş. Ha şimdi ne olacak? Belki de şimdi yeniden bir ikili dip gelecek. E, Tüpraş'taki satışlar belki yine devam edecek. E, ama önümüzdeki pozitif gelişmeler, piyasaları işte e, P K K olayı var, silah bırakma olayı var, Rusya, Amerika tarafında e, hani olumlu belki gelişmeler var. E, ondan sonra Çin'le olan tarifelerle olumlu gelişmeler falan var. E, tekrar eğer yönünü yukarı çevirecekse pazartesi, salı gelecek mumlar çok önemli. E, ha aşağıya gelirse hisse şirket çöp mü? Yok kardeşim, gelsin. Aşağılara gelecek olursa yüz on altılarda yine bekleyelim. yüz yirmi üçlerde yine ekleyelim. yüz on altılarda yine bekleyelim. Temettü yatırımcısıysan. Ama ben bundan alsat yaparak para kazanıyorum diyorsan bak şu an kararsız bir durumdayız. Hani burada bir kararsız mum var. Hatta kararsız bile değil. Yani şuralarda kalmış olsa bir doji kararsız diyeceğiz. Kalmadı. yüz yirmi sekiz seksenle kapattıysa ilk etapta gözünü dikeceği yer yüz yirmi dört doksanlar, yüz yirmi dörtler, hatta altında yeniden yüz yirmi üç elliler piyasanın ilk bozulma emarelerinde. E, siyasi anlamda böyle daha iç siyasette sıkıntılar olacaksa edecekse de yeniden yüz on altılar gündeme gelir. Yani burada döndük, ettik, uçuyoruz, kaçıyoruz gibi veyahut da Tüpraş eski günlerine dönüyor gibi kimse düşünmesin. Tüpraş'ın eski günlerine falan döndüğü yok. Ee, ama buralarda e, madem öyle sen niye elindekilerini şuralarda hani mesela yukarıya gidecek olursa da yüz kırklara kadar gider. Buradan sattım yeniden aşağıdan aldım olabilir mi? Olabilir. İsteyeni de yapabilir. Ama temettü yatırımcısı e, bu kafalara girdiği zaman temettü yatırımını falan rafa kaldırır. Daha da temettü yatırımına bir daha odaklanamaz. Yapamaz. Elindeki malları da bir noktada bir yerde kaybeder. Bir daha da geri dönüşü olmaz bu işlerin. Hani teknik olarak görünüm bana bak, ben, ben baktığımda bunun yine yüz yirmi üçlere kadar çekileceği ve oradan bir dönüş alma ihtimalinin yüksek olduğu ama oralarda tutunamazsa da e, yine bir dip olarak şöyle e, zaten bir dip şuralarda görmüşüz. yirmi yedi Şubat'ta görmüşüz o yüz on yedileri seviyeleri.
Şubat ayında yirmi beş, evet iki bin yirmi beşte görmüşüz. Aynı seviyeleri bir daha görmüşüz. Nerede gördük? Bu sefer Mayıs'ta gördük. Ha, belki on beş yirmi gün, bir ay sonra bir bakmışız. Bunu üçlü dip olarak da karşımıza çıkabilir. Ama üçlü dipten sonra da hakikaten yukarı yönlü ciddi bir atak da gelebilir. Hani şu an e, uçan kaçan bir şey yok. Biriktirmeye devam etmek en mantıklısı, en güzeli. E, ama işte birçok arkadaş da, birçok insan da e, TÜPRAŞ gibi e, güzel bir şirkette iki yüzden beri toplayan için de ciddi anlamda sıkıntılı bir dönem. yüz altmışlara gelmiş almış, yüz elliye gelmiş almış, yüz ha almış derken biz almadık mı? Biz de alıyoruz kardeşim. Biz de alıyoruz ama ben e, yüz altmışın üzerinde bir lot almadım, eklemedim yani, onu söyleyeyim. Ve bu hiçbir zaman da yüz altmışın üzerinde bir video dahi yapmadım. Ne zaman ki bu seviyelere yüz kırkın altına, yüz kırk beşlere, yüz ellilere, e, yüz otuzlara, yüz yirmilere geldiğinde TÜPRAŞ videolarım artmıştır benim. E, konuşmalarım artmıştır. Yine bugün itibariyle de merak edenler için bir TÜPRAŞ teknik görünüm şeklinde bir video yapmış olalım. Durum bu şekilde. Onun haricinde yine farklı temettü hisseler devam edecek miyiz? Elbette önemli olan böyle zamanlarda e, yapmaya devam etmek ki yani dip seviyelerde yapmaya devam etmek, buralarda yılmamak, buralarda kaçmamak, buralarda e, yatırım mantaliteni, yatırım stratejini, şeklini değerlendirmek ve ona göre e, pozisyon almak sizi gelecekte çok farklı yerlere taşıyabilir yani. Ama şu gün, şu konjonktürde baktığımızda borsaya girenlerin birçoğu pişmandır. Herkes pişmandır belki de, değil mi? Dün bir arkadaş yoruma yazıyor. Diyor ki gözlerinizde borsaya girile, girmenin pişmanlığı var. Borsaya ben dün girmedim ki pişmanlığım olsun. Bak ben doksan beş doksan altıdan beri borsada işlem yapıyorum. Pişman olacağım çok yıllar var. Onlar da elimde tutmadığım için pişman olduklarımdır. Hani uzun vadede bu güzelim şirketleri elimde tutmadığım içindir pişmanlığım. Borsaya girdiğim için pişmanlık yoktur. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.